<laughs> Hepinize selamun aleyküm çikolatalı kurabiyelerim, elmalı turtalarım, muzlu keklerim. Nasılsınız? Umuyorum sanıyorum iyisinizdir. Müthiş bir pazar günü diliyorum sizlere. Esfana bir videoyla geldim karşınıza yeğenim. La oğlum ben nereden bileyim kadının tiki var la? Bu videodaki kadının tiki varmış. Olay bize patladı. Ben de anlamadım ya. Neyse. Gerçekten çok gırgır şamata bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Ben videoya geçiyorum. Siz görevlerinizi unutmayın. Like atmak, yorum yapmak, abone olup bildirimleri açtırmak. Açtırmak değil lan, açmak. Heh. Bu üçünü yapın. Sizlere seviyorum. İyi seyirler. Oy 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 Emine. Nedir bu güzellikler? Neredesin sen Kezbanım? Hani neredesin sen? Selamünaleyküm. Merhabalar.
Aleykümselam, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Oyun var mı?
Oyun var, evet. Ama takımı toplayalım. Birkaç kişi daha gelsin, öyle başlayacağım.
Ne toplayak?
Takımı toplayalım, birkaç kişi daha gelsin.
He tamam o zaman topluyorum. Nasıl topluyorum?
Bayrak atacağım.
E tamam. Ayarla sen daha iyi bilirsin. Bak beni atmayın ha. Valla atarsanız küserim ha.
<laughs> Yo yo atmam, tamam.
Valla sabahtan beri atıyorlar zaten, moralim bozuldu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Oyun var mı?
Oyun var, bir kişi daha bulalım, öyle oynayalım.
Bende bir arkadaş var. Eğer gelirse alayım onu isterseniz.
Olur.
Tamam, çağırıyorum gelirse.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam Ali. Oynayacak mısın?
Olur olur oynarım. Olur ay.
Tamam.
Tamam. Herkes hazırsa başlatıyorum.
He hazır hazır başlat.
Olur tamam.
<laughs>
Yok be ya, adam akıllı bir oyun oynayacağız ya. Aynadaki yüzümün bakışları benim. Neredesin eminim. La Arabik bayraklı. La 3 numara o.
Efendim?
Sen Arap mısın?
Anlamadım dayı.
Sen Arap mısın? Arap.
Dayı Arap değilim ben.
E, Arap yapmışsın oğlum bayrağını.
Dayı Arap bayrağını sevdiğimden yaptım.
O da değişik bir fantazi herhalde.
He, dayı vallahi. Bayrağı seviyorsun.
İyi iyi, başka bir şey sevme de.
Nereye atlayacağız bu arada?
Ben attırıyorum değil mi?
Aynen dayı sendeyiz.
Tamam, Severani'ye gidelim.
Neresi neresi?
Severani.
Vallahi. Bir haritaya geçeceğiz.
Beğenmiyorsun. Beğenmiyorsun, inme oğlum burada.
Yok, takım cana girdik ya, takım oyunu oynayalım.
E tamam oğlum, biz de sizi Fizan'a mı götürüyoruz? Severani'ye götürüyoruz işte, Allah Allah.
Vallahi az daha ileriye gitsek şeye gireceğiz. Sanhok'a, Livy'ye.
E tamam oğlum, beğenmiyorsanız inin şurada. Atlayın verin oradan, Allah Allah.
Sıkıntı yok. Dayı, sıkıntı.
Sıkıntı yok tabii, hayırdır la.
Filiz, Filiz sen niye konuşmuyorsun hiç?
Efendim, sizi dinliyordum.
Bilmiyorum, ses çıkmıyor senden hiç.
Öyle ya, muhabbetiniz sarıyor, o yüzden dinleyeyim dedim biraz.
Hı. Nerelisin Filiz Hanım?
Ben Mersinliyim.
Sana ne oğlum nereli olduğundan. Kıvrak.
Vallahi dayı sordum sadece. Niye kızıyorsun?
Tamam la oğlum, sana ne lan nereli olduğundan.
Dayı yani maça başladık ya. Tanımak istiyorum.
Tanıyıp da ne yapacaksın lan? Bana sorsan bana sor.
Allah
Gel Filiz Hanım sen gel, seni arabayla götüreyim.
tamam dayı sana soruyorum. Kızma yani. Sen nerelisin dayı?
Ben karışık. Dedem Endonezya, anneannem Mısırlı. Ama tabi zamanında Türkiye'ye gelmişler ha, biliyorsun.
Oo.
Hı, anladım dayı.
Sen nerelisin lan? Doktor.
Dayı ben Sivaslıyım.
Sen doktor musun?
Yok dayı doktor değilim de doktor olmak istiyordum olamadım.
He, sadece ismini yaptın.
He, ismimi yaptım sadece.
Aferin, iyi bok yedin.
Ha iyi mi yedik kötü mü yedik bilmiyorum ama yedik dayı bir şeyler.
He, yemeği seviyorsun galiba.
Yok be dayı ya. Ha, aşırı derecede sevmiyoruz.
Biz takım arkadaşlarımızı bildiğin orada bıraktık geldik dayı.
E gelsinler, onların ayakları yok mu?
Böyle biz dışlandık.
La oğlum ne dışlanacaksın lan? Seni nereye koyayım ben?
Yıldıray arkadaşlar kim? Tanıdık mı?
Yok valla bayraktan geldim ben de.
Bayraktan geldi.
Tanımıyorum oğlum.
Aynen.
Tanımam mı lazım?
Senin sesin de harbi harbi dayı olarak geliyor yalnız ha. Kaç yaşındasın?
Sana ne lan? Ben sana sordum oğlum.
Yok sormadım.
Sen niye soruyorsun?
Bir tanışma babında olarak sormuştum ama.
Dayı valla iyi gerdim valla ya.
Oğlum oyununuzu oynayın lan.
Bizi burada bıraktın gittin.
Ne gerdin lan? Oyununuzu oynayın.
Kızı da aldın yemin olsun. Filiz Hanım sizin yaşınız kaç?
Benim yaşım 36.
Oğlum sen kıvrak mısın lan? Sen ne lan yaşından?
Hay maşallah.
Yok yaşın kaç? Yok nerelisin? Sen ne lan?
Dayı soruyoruz yani. Sen bizi burada gömüyorsun resmen yemin olsun.
Kes lan kes.
Soruyoruz. Tanışmak istiyoruz.
Ne tanışacaksın oğlum? Allah Allah. Tanımıyorsun etmiyorsun kadını. Filiz Hanım yaş kaç sen ya?
36 benim yaşım.
Ha 36, hey maşallah. Evli misin bekar mısın?
Evlendim, boşandım ben.
Ha çok iyi çok iyi çok iyi.
Hı hı.
Dayı bize kızıyorsun sen kendin soruyorsun. Ben de bu işten bir bok anlamadım.
Ben sorarım oğlum.
Peki senin isminin anlamı ne dayı?
Dayı.
Ne ismin anlamı?
Senin isminin anlamı.
Ne ismi neyin anlamı anlamadım ki.
Yani Jasi dayı ne demek?
Ha Jasit dayı şöyle söyle. O benim ismimin İzgilincesi.
Hı hı.
Benim adım Cemşit, İzgilincesi Jamsit diye okunuyor.
Oo, öyle miymiş?
Yes.
Allah'ım ya.
Tabi tabi öyle öyle.
Dayı sen Türkçeyi konuşamıyorsun ki İngilizceyi nereden biliyorsun?
Ne diyorsun lan? Yuvarlak.
Yıldıray.
Efendim? Efendim.
Dayılar bile gelişmiş artık. Yükseltilebilir olmuş.
Şimdi ben gelip senin nenene bir yükseltirim. Bak burada kadın var, bir şey demiyorum ha. Sen yaş kaç lan? Doktor.
Dayı benim yaş 30.
30 yaşındasın. Ne iş yapıyorsun lan sen?
Dayı ben sanayiciyim ya. Oto tamirci.
Ha tamircisin ha. İyi iyi kolay gelsin iyi.
Sağ ol dayı.
Filiz Hanım sen ne iş yapıyorum ya?
Bir iş yapmıyorum ben, ev hanımıyım.
Ha en güzeli. Ev hanımı olmak en güzeli. Aha ha. Tamam vallahi.
Dayı sen niye soruyorsun?
Ne?
Sen niye soruyorsun Filiz Hanım'a? Ne iş yaptığımı?
Sana oğlum ben sorarım lan.
Dayı biz sorunca kıyameti koparıyorsun. Sen sorunca bir şey yok.
Ben sorarım oğlum.
Sen nereden bulun Yıldıray bunları ya?
Sen ne diyorsun lan?
La bayraktan Filiz Hanım'ı buldum.
Pezevenk.
Filiz Hanım'ın yanına geldim de.
Siz gelmeden ben vardım oğlum burada.
Dayı
İnanmıyorsanız kadına sorun lan.
Yıldıray ben de sana uyanık kurnaz biri sanardım ya.
Ulan ne uyanık bu gerizekalının önünde giden lan.
Tövbe ya.
vallahi Ali Sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir yere düştüm ki kanka.
Sanki zorla çağırdık.
Allah kurtarsın kardeşim.
Vallahi ben Filiz Hanım'ı gördüm geldim. Bir de ne göreyim?
Oğlum beğenmiyor musunuz? Beni beğenmiyor musunuz şimdi?
Ben çok beğendim seni ya.
Sen?
Lan dayı ben de çok beğendim. Daha öleceğim birazdan şurada.
Ha aferin. Beğenmiyorsanız valla ikinize dünyayı zindan ederdim ha.
Hasretinden. Dayı sen ne iş yapıyorsun?
Sana ne?
Ya dayı biz sana insan gibi cevap veriyor. Senin yaptığına bak ya.
Kes la kes. Ben çiftçiyim çiftçi.
Çiftçi.
Aha.
Hmm. Lan niye böyle davrandığın anlaşıldı.
Nasıl davranıyorum lan?
La dayı bizi hayvan yerine koyuyorsun yani.
E olmadığını nereden biliyorsun?
Dayı sen şimdi çiftçisin ya.
He.
Bu şimdi mısır falan ekiyorlar yani.
He bu ne bu?
Bu hayvan bokları genelde gübre olarak mı geçiyor?
E tabi canım.
Onlardan mı yapıyorsun sen de?
Yo ben direkt hayvanı ticaretini yapıyorum. Mesela seni alıyorum, 3'e alıyorum, 5'e satıyorum.
Ha.
He ya ne öyle ha?
Ali anlamadım işte ya. Adam hayvanlarla uğraşa uğraşa hayvan gibi bir şey olmuş ya.
Ne hayvanı var?
Bizi de hayvan yerine koyuyor.
Küçük baş mı büyük baş mı var sende?
Bak düzgün konuş lan. Şey doktor musun nesin? Bak seni var ya nenene diş atarım bak.
Yok yok, biz doğruları söylüyoruz dayı yani.
Filiz Hanım sen bunlarla gitme ya, sen benimle gel.
Ama olmaz ki öyle takım oyunu. Hep birlikte oynayalım gel.
Ama benimle uğraşıyorlar bak kendi görüyorsun.
Ya dayı sen gelip bizle uğraşıyorsun.
Sen de biraz sert çıkışıyorsun sanki.
Geç ta geç arkaya geç, ben Filiz Hanım'ın yanına oturacağım. Ha. <laughs> Sağ ol. Şutur lan şoför. Bu tarafı git lan.
Nereye gideyim?
La böyle git oğlum. Ha böyle.
Dayı oralarda ne yapacağız biz yeşillikte?
Oğlum düz gidin yani bu
Tokileri falan gitseydik.
Vallahi bak.
soldan gitmeyin gitmeyin. Soldan öldürürler bizi. Kauçuk. Oğlum salak gibi sürme la.
Ana,
Şuradan gitsene la körpüden.
Nereden gideyim? Buradan mı?
La körpüden denizden mi gideceksin embesil?
Tabii. Yıldıray sen nereden buldun buraya?
Lan oğlum beğenmiyorsan defolun gidin lan.
vallahi
Başlarım şimdi sana de Yıldıray'ına da.
şimdi ben Filiz Hanım'ın
Nereye gideceğim ben ya? Ben nereye gideyim acaba?
Oğlum itiraz etme. Arabanı sür la şoför.
Ali vallahi Filiz Hanım'ın konuşmasına güzelliğine geldik de abi.
Al işte.
Öyle biri çıktı ben anlamadım ki.
Sen nereden biliyorsun lan güzel olduğunu kıvrak? Nerede gördün?
Fotoğrafta gördük dayı.
Tamam oğlum sen şey misin? Sağda dur lan. Sağa yanaş.
Buraya. Burada ne yapacağız?
Malzeme toplayacağız.
Dayı malzemeleri ne yapacaksın?
Malzemeleri sana yerleştireceğim. Ne yapacağım oğlum, adamlara saldıracağız.
Tövbe yarabbim tövbe tövbe.
Vallahi
Ya Filiz Hanım keşke bunlar ne diye bunları şey yaptınız ya.
dayı.
Vallahi tenzih ederim sizi ya.
Ya
Vallahi Filiz Hanım sizin böyle bir adamla ne işiniz var ben çözemedim ama şey de diyemiyorum.
aslında bence güzel güzel oyunumuzu oynayabiliriz ama sürekli birbirinize saldırıyorsunuz. Böyle olmaz.
Biz mi saldırıyoruz hanımefendi?
Ya sana diyor bak bak gene konuşuyor. Oğlum bak bu kadın bak bak bayan naif davran bak gelirsin seni var ya tilkinin kıçına sokarım ha.
Adam geldi.
E gelsin öl geber bana nesi.
Araç geldi. Ama benim yanımdalar.
Tövbe yarabbim.
Dayı yani
Ha Filiz Hanım'ın yanındalarmış. Koşun lan.
Filiz Hanım'la
Kendinizi feda edin lan.
Koşuyorum.
Yukarıdaki evdeler.
Gördüm gördüm.
Filiz Hanım sen geri gel.
Canı bir.
Geri gel sen bu embesiller önden gitsin.
dayı hayvan hayvan mayvan ne ayak ya?
Geri gel. Ne hayvanı oğlum embesil dedim lan.
Şu evin arkasında da biri var.
Yani mesela hayvan yerine girmiyor mu?
E sen kendi hayvan yerine koyuyorsan o benim suçum değil.
Düştü düştü düştü. Filiz Hanım rica etsem beni tutar mısınız?
Tabii.
Ne alaka acaba?
Naziksiniz.
Filiz Hanım siz onu kaldırın neyse hadi kaldırın, pandik atın ona.
Değil pandik mandik. Valla iyi şeyler değil bunlar ha.
Yıldıray bütün suç senin kardeşim.
Niye?
Adam akıllı oyun oynayamadım ya.
Vallahi kanka şöyle söyleyeyim sana. Adam bir tuhaf çıktı ya.
Lan ne tuhaf filmi gördün lan, oyunu ne oynuyor lan?
Dayı 2 saattir ki valla bayanın yanında şimdi konuşmak istemiyorum. Bizi şey ettin resmen. Bakın ya akşam akşam.
Lan adam nerede?
Ya burada hala adam var.
Aha.
Ama ben de düştüm ya. Hep senin yüzünden dayı ya. Vallahi bak.
Ha, oyun oynamayı bilmiyorsam hem suçum ne oğlum?
Ya dayı oynamayı senden mi öğreneceğiz biz?
La adam geldi la oraya.
Yürü adam. Sanırım ne kadar güzel oynuyor ya.
Abo o ne lan?
Neyine dayı? Dayı adam orada görmüyor musun? Sıksana.
Vay ananı arvadına şana şomayı. Vay ananı arvadını.
Oho bu sıkana kadar.
Filiz Hanım, Filiz Hanım, abo.
Ay,
Oo.
Filiz Hanım arka kapıdan kaç git. Filizcimin boynu tutulmuş la. Arkadan kaç, arkadan. Öyle değil, öyle değil.
Biz kaç kaç
buradan da geliyor.
Ha orada ha.
kaç kaç sen kaç. Dayıya uyma. Oo.
La oğlum kıvraklar sizin yüzünüzden karı öldü la. Pardon kadın öldü.
Ne?
Ya
Bizim yüzümüzden şimdi.
Senin yüzüne tabii oğlum var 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 karı gibi çeneniz var ya.
dayı senin yüzünden öldük ya.
Ne alaka acaba?
Vallahi senin var ya.
Kesin lan.
Filiz Hanım bir durum arz edebilir miyim?
Ulan askerde misin lan kıvrak?
Duyuyor musunuz beni?
Ehe.
Evet duyuyorum.
Ha, şu Camsit midir, dayı mıdır nedir? Onu bir atın yani lütfen. Yani atar mısınız?
Aa, niye atayım ya? Adam oyununu oynuyor.
Sizden ricam. Ya atın bence ya.
Niye atsın lan beni kıvrak?
Rahatsız oluyorum hanımefendi.
Ya.
Rahatsız oluyorsa defol git.
Ya, güzelce oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar lütfen.
Ya bir şey derdim de yaşından hürmetinden dolayı bak sana bir şey demiyorum.
Kes lan kes.
Sizden de bir ricam hanımefendi lütfen bunu bir atın ya.
İlk önce ben geldim oğlum. Hayırdır? Kimi kimden koyuyorsun?
Ya beni de arkadaşım çağırdı buraya. Ben de kırmamak için geldim. Ama senden rahatsız yani şu an.
Ya.
İkimiz de rahatsızız.
Ya dediğim gibi ben kimseye atamam şimdi ama rahatsız olan varsa kendi gönül rızasıyla gidebilir arkadaşlar.
Tamam ya neyse o zaman başlat hadi. Oynayalım.
Emri bak yapma oğlum. Oyununu oyna.
Ama bak senden tek bir ricam var dayı lütfen hani bize karşı biraz daha sevgili davranabilirsen.
Başlatıyorum.
Oğlum hayırdır lan sen benim manita mısın, ben sevgili gibi davranacağım.
Ya manitayla ne alakası var acaba?
E sevgili dedin oğlum. Sen yumuşak mısın lan sen?
Sevgiyle dedim sevgiyle. Hani sana da bir saygımız var ama
Başlatıyorum.
Ulan oğlum biz sana bir şey demedik ki, sen kendi kendine orada soruyorsun. Yok işte yaş olmuş 53. Yok işte efendim yani böyle böyle böyle.
sen ters yön duruyorsun bizi.
Hadi hadi hadi.
Sen ters yön bizi.
Oynayın hadi. Kızdırma beni ya.
Yıldıray senin Allah cezanı vermesin.
Allah belasını vermesin Yıldıray'ın.
Sen adın Yıldıray mı lan doktor?
He, Yıldıray dayı benim.
He tamam.
Ya bana niye bela okuyorsunuz? Ben onu çözemedim.
Yok öyle değil ya. Senin gibi salak bir insan nasıl ismi Yıldıray olur da onu düşünüyorum.
Al işte.
Allah'ım ya vallahi.
Kafayı yersin.
Oğlum yok, normalde Yıldıraylar akıllı olur, çalışkan olur da sen ne bileyim biraz beynin geride kalmış ya ondan.
Dayı beni nereden tanıyorsun ki hemen akıllı beyin gerizekalı?
Pardon dostum pardon. Tanımama gerek yok ki oğlum, zaten belli ediyorsun.
Geliyor mu sesim? Alo.
He he geli geli.
Hı hı, geliyor. Dinliyorum buyurun.
Sana mı diyoruz acaba? Geliyor geliyor diyorsun oradan da ben Filiz Hanım'la konuşuyorum burada.
Oğlum adamı hasta etmeyin, tamam hadi ne diyeceksen değil ha.
Hanımefendi nerede yaşıyorsunuz acaba?
Mersin dedi ya oğlum.
Ben acaba seninle mi konuşuyorum? Sana mı hitap ediyorum acaba ben?
Ya dayı bırak da tanışalım kızla tanıyalım ya.
Oğlum benimle tanışın benimle. Bir kızı gördünüz hemen havalara girdiniz. Bir de kibarlık yapıyorsunuz ha.
Ben seninle nereye tanışayım ya?
Sıçtığınız bokun rengini bilmiyorsunuz embesiller. Oğlum bak gelirsen var ya elimdeki kılıcı bir yerinize monte ederim ha.
Filiz Hanım nerede yaşıyorsunuz?
Mersin'de.
Hala nerede yaşıyorsunuz diye.
Mersin'de. Güzel. Kaç yaşındasınız acaba?
Evet.
Oğlum söyledi ya 36 yaşında. Sen geri zekalı mısın lan sen?
36.
Kaç?
36 dedi ya embesil.
36.
36. Memnun oldum hanımefendi.
Ha ha maymun olmuş.
Ben de.
Ali demin konuşurken sen yoktun galiba. Ben sordum bunları ya.
Sen sormuş muydun bunları?
İşte oğlum senin arkadaşının geri zekalı
Sordum sordum.
Dayı sendeyiz bu arada.
seviyesi bu kadar. He he gidiyorum gidiyorum.
Nereye gidiyoruz biz?
He he gel sen gel. Ben seni götürürüm, güzel yere götürürüm.
Uzaya gideceğiz uzaya.
Tamam.
Ben duymadım bro ya sorduğunu. O yüzden ben bir sorayım dedim yine.
Sağır ya kulağına tükürdüm.
Ha
Tanışma bağımında yani Filiz Hanım'la.
ya dayı salmıyor ki tanışak kızla ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Filiz Hanım.
Oğlum benimle tanışın lan.
Lan dayı seninle mi tanışacağız?
Acaba ben seninle niye tanışacağım acaba?
Peki kadınla niye tanışıyorsun oğlum? Belki kadın istemiyor.
Ben sana mı yürüyeyim acaba?
İstemiyorum desene.
Belki.
İstemiyorum desene.
Kadınla konuşacağım tabii.
Filiz istemiyorum desene.
<laughs> Bence insanlar birbirleriyle konuşabilirler.
Ya insanlar konuşabilir de hayvan insanla konuşamaz.
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe.
Ya dayı vallahi sana bir şey demiyorum ya.
Acaba benim nerem hayvan? Nerede hayvanlık yaptım ben acaba?
Bak oğlum bak belimde bir tane kılıç var. Bak ismi ne? Orbur mu? Borubur mu? Bak gelirse seni öldürürüm o.
Orbay o orbay.
He neyse boru boy.
Ah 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 ya.
Dayı sen Türkçeyi konuşamıyorsun kızla tanışacağım diyorsun.
Tanışırım.
Seninle bir anlaşma yapalım dayı.
Dayı
Ne diyorsun?
Sen kimsin oğlum benimle anlaşma yapacağına embesil.
Allah'ım ya Rabbim.
arkadaş nereden çattık ya?
Emmeye de gelmiyor, gömmeye de gelmiyor bu adam ya.
Bak Filiz Hanım sen olmasaydın var ya bunlar şimdi var ya iki kişi bana girişecekti ya.
Hı.
Şimdi sen varsın diye kibarlık yapmaya çalışıyorlar ha.
Yani bence
Vay ola oğlum ne kadar çakalsınız lan siz.
yapmazlardı ya. Niye yapsınlar öyle bir şey?
Filiz Hanım benim bir yanlışım var mı yani şimdi? Benim bir yanlışım var mı?
Ya estağfurullah ama birbirinize çok yükseliyorsunuz.
Ben mi yükseliyorum?
Aa benim suçum değil onun suçu bak.
Ali
Bak orada var ya oğlum sen git lan saman çiğne saman beni çıldırtma.
Zaten hep benim suçum. Ben anlayamadım bu işi.
Kaç yaşındasın lan sen oru boy?
28 yaşındayım ben.
E tamam oğlum abla diyeceksin oğlum beni çıldırtma.
Olabilir. Niye abla diyeyim acaba?
ne, iki yaş ablam diyor dayı yani.
2 yaş mı? Ulan oğlum kadın 36 yaşında embesil.
Olabilir. Yaşın bir önemi var acaba?
Ha 36 yaşında mı?
Var tabi. Filiz Hanım sen 28 yaşında biriyle evlenir misin?
Dayı
Yani evlilik düşünmüyorum.
Ben evlilik teklifi etmedim zaten Filiz Hanım'a ya. Daha ettiğimi düşünmüyorum yani.
Misal. Oğlum yaşın ne önemi var dediniz ya ben ona istinaden söylüyorum.
ya
Geblo.
Adam sıkıyor.
Öldüm.
Ya, Ali sana ne oldu oğlum?
Nerede adam?
Ya bu dayının yüzünden var ya maç falan atamıyoruz ya.
Geliyor. Rush atıyor bana. Yıldıray. Yıldıray gördün onu.
O ben göremiyorum, ben arkadayım biraz.
Kim aldı lan onu? Dayı mı aldı onu?
Ben aldım ben. Abin aldı, dayın aldı. Elimi öp hadi.
Harbi mi lan? Sen nasıl gördün la o adamı?
Bak la diyor, bak görüyorsun değil mi saygısızlığı?
Ali
O hayvan eti yemiş pezevenk vay.
Ben kurtarmayı oynuyorum.
Ya bak güzel dayıcım. Dayım benim.
Maske var. Nerede o? Ha, çatıdaymış.
Sen tekte vuramazsın ama ben tekte seni indiririm lan.
Kitiniz var mı acaba Filiz Hanım?
He he var var.
Hı hı. Atıyorum.
Sana mı sordum acaba? Var var diyorsun oradan.
Kes la kes kangal boku.
ya dayı. Dayı kangal boku ne iyi ya? Vallahi diyorum bak var ya. Oğlum ben bu ya,
O da mı gübre acaba?
Bayağı fantastik şeyler <laughs> söylüyor.
çözemedim ben bu adamı ya. Çözemedim adamı ya. Adam ne ayak belli değil.
Hadi hayvan boku gübre oluyor da. O dediğin de mi gübre acaba?
Kanka bana laf vurdu la. Ben anlamadım.
Konuşmuyor.
Sivaslıyım ya.
Konuşmuyor da şimdi bak.
Oğlum oyunuza bakın la.
Abi sen burada mıydın ya?
İkiz dingiller sizi.
Oyundan attı diye sevinçten patlayacaktım ya. Ses gelmeyince.
Ama niye öyle diyorsunuz? Bence gayet güzel muhabbeti.
Ben bir şey dedim mi Filiz Hanım Allah aşkına?
Ya Filiz saçmalama istersen ya.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan saçmalama maçmalama. Bak burada saygısızlığı burada belli oluyor bak.
Ya Filiz Hanım saçmalıyor harbiden.
Filizciğim görüyorsun değil.
Yani evet arkadaşlar biraz asabi.
Ha asabi. Şimdi ben onları tilkinin kıçına soksam haklı mıyım haksız mıyım?
Ya Filiz, Filiz saçmalıyorsun harbiden.
Ya yine de.
Niye saçmalıyorsun? 2 saattir ki ayı bize sataşıyor ya.
Ama tamam da o durduğu zaman da siz durmuyorsunuz.
Filiz Hanım şimdi ne yaptım?
Direkt yani.
Ne yaptık acaba biz?
Yani bak hemen işte oyundan düştü diye sevinmeler falan.
Lan bize resmen
Ha ne oldu? Oğlum bak belki <laughs> Filiz Hanım benden yana la. Oğlum kavuçuklar bak ikinizi ikiye katar beşe bölerim o.
Nereden biliyorsun senden yana olduğunu?
ya,
Belki benden yana.
Ulan oğlum sen ho sen daha emeklerken biz oho.
Sen hemen sahiplendin kızı bakıyorum da hani.
Sana nesi? Sana nesi oğlum?
Nesi nesi?
ne konuşuyor ki lan? Konuştuğu da anlaşılmıyor. Ne dediğini anlayamıyorum ben bazı dillerini. Vallahi bak.
Oğlum bak oyununuzu oynayın.
Biri beni yakmaya çalışıyor.
Ben sakat bir insanım. Bak var ya beni ayarlarımla oynamayın ya. Filiz Hanım neredesin? Ben senin yanına geleyim ya.
Bu molotofu kim attı acaba beni?
Ben atmadım oğlum, ben uzaktayım.
Bu molotofu kim attı? Vallahi yakarım.
Ya yanında dayı var ya, dayı atmıştır ya. Ya Filiz Hanım görüyorsun değil mi bunları? Yani taraf taraf.
Yani keşke birbirinizle savaşacağınıza gitsek de düşmanlarla savaşsak, değil mi?
Tamam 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 Filiz Hanım. Şimdi bak bir şey soracağım.
Tabii.
Dayıcım geliyor mu sesim? Alo.
Gelmiyor.
Al işte. Niye ters bir tepki alıyoruz biz acaba Filiz Hanım?
Gelmiyor oğlum sesin gelmiyor. Filiz Hanım gel seni süper jetimle gezdireyim gel.
Geldim.
Heh.
Bak ya gitsin nereye gitti.
Emmeye gelmez, gömmeye gelmez, su içmeye zaten gelmez.
Ya adam bir tuhaf ya.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Aha.
Ha, ne dedim ben yine acaba?
Ha.
Yani bir an beni öldürene kadar öldürmeyeceksin sandım.
Vallahi Ali
Ya Filiz Hanım ben senin için kaşının önüne atlarım da bu embesiller bırakmıyor ki.
Filiz Hanım, Filiz Hanım siz Mersin'de mi yaşıyorum demiştiniz?
Hı hı, evet.
Mersin'in önceki ismi İçeldi galiba değil mi?
Yani galiba tam bir bilgim yok.
İçeldi. Önceden onun önceki ismi İçeldi. Sonradan Mersin oldu galiba.
Hı.
Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Okuyor musunuz?
La oğlum sana ne lan, çalışıyor mu ediyor mu la? Filiz Hanım sen çalışıyor musun ya?
Yok, söyledim ya ev hanımıyım.
Al işte.
Ha ne güzel ne güzel vallahi billahi yani. Vallahi çok güzel.
Hı hı.
neresi güzel dayı onun?
Sana oğlum.
Kendini sevdirmek için elinden geleni yapıyor adam ya.
Yıldıray bir araç buldu kardeşim, hadi gidelim buradan ya. Bunlar kalsın burada en iyisi.
Vallahi bakıyorum da kanka.
Şurada araç bırakmışlar.
Dur dur dur. Dur canım benim şurada zırzobi alak dur.
Vallahi
Ne alak ne alak?
Ne yapalım?
Zırzop zırzop.
Zurzof ne lan?
Ne kadar cahil ya.
vallahi bilmiyorum ki ya.
Ne kadar cahil bu ya.
Aa, drop.
Ha o.
Ben mi cahilim acaba?
Bizim köyde ona drop diyorlar dayı.
Senin köyde gelişmemiş daha.
He. Drop mu diyor?
Ha,
Drop mu diyormuş o Yıldıray?
Hı hı, drop.
ha, drop demeye çalışıyormuş ya. Filiz Hanım söyledi ya drop diye. Ben Mersin'e aslında tatile geleceğim biliyor musun Filiz Hanım? Çok güzel yer diyorlar. Hiç gitmedim.
Filiz Hanım gel seni ben iyi Ağrı'da misafirim ol gel sen.
Güzeldir orası. Aa, Ağrı, Ağrı da güzel gerçekten.
Oo.
Gelmiştim ben bir keresinde.
Ağrı.
Ha gel sen, kaplıcalar var. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Yani bunlar var yani.
Büyükbaş hayvanlar, küçükbaş.
Hanımefendi gelin ben size İzmir'de misafir edeyim.
Yok İzmir'e gelmez o.
Kanka araba burada ya.
İzmir daha güzel bence Ağrı'dan.
Sen bana araba ne? Sen de var ya.
Dayı sen bu bölgeyi bir seviyorsun. Yine geldik biz buraya.
Ya burada burası güzel hani Filizciğim biliyorsun yani. Güzel yani.
Hı.
Vay maşallah maşallah. Filizim demeye de başladık maşallah.
Sen oğlum kadın rahatsız olmamışsa sen ne zoruna gidiyor embesil.
İyi yani sen de tanımıyorsun biz de tanımıyoruz bayanı. Bu kadar samimiyet yani bizim yanımızda.
Sana ne oğlum, senin yanında ne yapıyorum lan ben?
Hop.
Sana ne, belki benim sevgilim olacak, nereden biliyorsun?
Ne diyeyim dayı, mutluluklar.
Eyvallah.
Aha. Ne güzel nasıl sahipleniyor lan kıza.
Yani ne kadar güzel kendi kendinize gelin güvey oldunuz.
Kanka sana bir şey söyleyeyim çaktırma valla. Nereye düştük biz ya?
Filiz Hanım.
Efendim,
Gel sana dürbün vereyim gel. Gel hayatımın anlamı ruhumu başkomutanı gel.
araç geldi.
Kanka al valla az kalsın ben de zırzop diyecektim. Baba aldılar galiba ya.
Hı, sen bir
Aa düştük. Filiz'e yetiş kanka.
Vay, Filiz'i vurdular.
Bitirmesin.
Bitirmesinler, geldik geldik.
arkadaşını tutacak duvarda.
Dayı adamlara sık da.
Gel korkma korkma ben seni ellere vermem korkma.
Adamlara sık da geliyoruz dayı.
La oğlum Yıldıray adamı dayı mayı diyoruz ama adam vuruyor yani.
Şu duvarda.
Kolu var sanki, ne diyorsun?
Yok be balık aşağı çarpıldı.
Bu taraf evdeymiş ya.
Tamam.
Şuraya geçmiş.
La oğlum gelin lan. Gelin lan.
Hadi tutayım bari hadi.
La Filizciğime ulan benim Filizciğime oldu ya. La koş la 3 numara doktor git git kaldır git.
Thank you.
Tamam dayı kaldıracağım.
Oğlum bak.
Acele etme.
Filizciğimin adam var lan.
Bir saniye adam geldi.
Bir tane daha var. Ha, benim sıktığım.
Filizciğim kusura bakma ya. Vallahi billahi yani bunlar yüzünden şey yapamadım ya.
Yok canım, canım var zaten.
Senin yüzünden öldü Filiz. Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Filiz'i kaldırayım geliyorum kanka. Ben oralarda
Git kaldır. Filizciğim sen de benim yanıma uç.
bir emir verme istersen kaldıracağım.
Kes lan kes.
Allah'ım yarabbim.
Filiz Hanım benim yanımda olmuş olsaydınız hani düşmezdiniz ya.
Oyun bu. Canım var zaten.
Ya oyun bu olmuyor şimdi bak işte.
Ya Filizciğim hay canım benim ya.
I'm recalling a teammate.
Araba geliyor size.
Thanks.
Nerede bro?
Ha köprüden geçti gidiyor kanka.
Bir tane sıkayım gelsin.
Aynen sık biz de buradan darlarız. Lan dayıya dikkat et de yanlışlıkla bombayı bana atmasın.
Ben senin gibi salak mıyım lan?
Vallahi bro ben ona dikkat edemem hiç. Onunla da uğraşamam şu an. Uğraşamam yani.
Filizciğim git sen malzemeni al git.
Aynen ben bir lootumu alayım önce.
O ne lan? Işık var orada.
Nerede ışık var ya? Ben niye göremiyorum?
Gel beni de alsana lan.
Dayı senin araban vardı orada.
Yıldıray al beni kalsın burada. Gelsin koştura koştura.
Tamam hadi siz gidin.
Filiz'i alak da kanka dur.
Yok ya yok vazgeçtim. Sen dayıyı al ya. Ben koştururum. Yine insaniyetlerim geldi.
Kanka
Filizciğim gel, bizim uçan arabamız vardı. Uçan araba, uçan arabayla gideriz.
Nerede?
Aa burada gel, bıraktığımız yerde gel bebişim gel.
Şurada mıydı?
neyle?
Yani.
Sen onu uçurmayı biliyor musun acaba?
Bebişim mebiş. Öf.
Bak ya. Ben hiçbir şey anlayamadım bu Yıldıray bir iş.
Ya niye sıkıyorsunuz arabaya?
Bizi almadı.
Hanımefendi gerçekten kolum kopsaydı sıkmasaydım.
Yani yok öyle de demeyelim de.
Diyelim diyelim.
Yok yok.
Diyelim de diyelim.
Ya kanka bagi magi bir şey yok mu ya bizde gidelim hadi.
Filizciğim çocuk var mı?
Var.
Aha, var.
Kaç tane çocuk var?
Sana ne lan?
İki tane.
Hay maşallah Allah başlasın.
Teşekkür ederim.
Allah.
Gel la buraya. Buraya gelsene buraya. La buraya gelsene Yıldıray ve Oroboy gelin buraya, bir şey diyeceğim size.
Geliyoruz.
Kanka adam var adam var.
Nerede lan?
Nerede?
Karşında karşında karşında. Evde gördün mü?
Görmedim.
Bir tanesi orada.
Nerede?
Ağacın dibinde.
La konum atın la.
Bir tanesi evde. Aa, şu ağacın arkasında kanka.
Mark the location.
Araç geliyor.
Benimkiler ya.
Tamam.
Peki miymiş bu?
Evde de var dedi.
Evde.
Nerede Yıldıray? Evde de mi var?
Evde kanka evde.
Hangi evde lan?
Aa şu ev dayı.
Kaçıyor.
Kaç tane ev var burada?
Yıldıray buggy. Durdu mu?
Gitti la. Oğlum gelin lan. Gelin gelin gidin. Arabalara binin gidin. Filizciğim gel.
Ben bir
Geldim geldim.
La oğlum şu arabayı al gel lan.
Yıldıray bu kaldırmaya mı gidiyor?
La gelin gelin bir şey diyeceğim sana. Aha, Filizciğim adam var.
Nerede?
Nerede?
Filizciğim misin oğlum sen?
saniye mermi alıp geliyorum ben.
Her şeyde zaten her şeyde tertli zaten. Başka bildiğin yok.
Kanka adam tuhaf diyorum ya.
Adam yaşlanmış ama.
Ağaçta ağaçta. Heh gel gel Filizciğim gel.
Sen onu nasıl gördün oradan ya?
Soru soruyor cevap da vermiyor arkadaş.
Koşuyor koşuyor.
Ay binemedim dur.
La oğlum arabaya binip gelsenize lan.
Yıldıray alsana beni.
Alacağım kanka dur ya. Vallahi psikolojimi bozdu bu dayı.
Adam var. İki kişi.
Kanka benim buraya da bir kişi indi.
Filizciğim keşke sıkmasaydım da bunları öldürseydi ya.
Kına yakarsın. Kına yakarsın. Ya
Yakardım da vazgeçtim oğlum bak sizi ben kurtardım lan.
Kanka buraya
Ben öldürdüm lan ikisini de. Filizciğim gel.
sen nereden öldün ya?
beni kaldıramıyor musun bro sen? Böyle bir imkanımız yok mu şimdi?
La gelsene la.
Dur.
La gelsene ya.
Vardır alırız da.
Dur ben seni almaya geleyim dur.
Balonlardan toplamamız lazım galiba ya. Hayır bağırma geleceğiz tamam.
Gel bin gel bin.
Arkadaşı nasıl kaldıracağız?
O kalkmaz artık kalkmaz. Hakkı rahmetine gitti hadi.
Ben hemen de kalkmaz.
Dayı balonları toplarsak kaldırırız. Nasıl kaldıramıyoruz?
Ben onunla mı uğraşacağım oğlum ölmeseydi o da.
Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi.
Ya.
Dur istop.
Dur, şurada bir yerde dur da.
Şey la Yıldırı 2 dakika in gel buraya bir. Gel bir gel. Filiz Hanım sen orada kal.
Geliyorum.
Şu uzun direği görüyor musun yeğenim?
Evet.
He işte o sana monte olsun. Bir daha konuşma.
Bakım ya.
Allah'ım şuna bak.
Vallahi ya kanka kızın yanında bozmak istemiyorum.
Ne kankası acaba? Ne kankası? Sen çektin beni bu lobiye.
Ne yapayım ya Allah Allah. Böyle bir şey olacağını nereden bileyim?
Kes la kes oyununu oyna.
Tam balon toplayak ya. Arkadaşım kaldırak.
Lan bana nasıl balondan balondan?
Ne adamlar orada.
Nerede?
Hayır
Ya buradan ses
Yıldıray.
yılan var orada bilmiyor musun?
almış.
Yıldıray nereden buluyorsun böyle şeyleri sen güzel kardeşim?
Ya ben diyorum ya kanka sen aa, şundan aç.
Oğlum bunlarda AMM çıkıyor mu lan? Yıldıray oğlu Yıldıray.
Yok yok.
Allah'ım tipe bak ya.
Oğlum çıktı ya lan.
Ne yapacaksın sen alma dayı ya.
Acaba X8 var mı hanımefendi?
Ne var mı?
X8.
Yok.
Yok mu? Yapma ya. Oğlum sende var mı lan Yıldıray oğlu Yıldıray?
Ha, burada 6x var ya dayı bende yok.
6 lazım değil. Bende de var da X8 lazım. Neyse buluruz şimdi.
Yok. 8 yok.
Değil. Evin arkasındaymış.
Dayı burada burada.
Gel gel yanıma gel yanıma.
Dayı arkadaşını kaldırıyor oyna istersen. Evin içinde.
Buradan oynadı. Bu tarafta.
Ya
Bomban yok mu dayı bomban?
Var.
Salla.
işte öldürmek için. Beni yanına çağırıyor. Beni kaldırmıyor. Arkadaş yukarı çatıya çıkıyor ya.
Nerede lan?
Kulübenin oradalardı en son.
Allah'ım ya. Tipe bak ya. Bombayı nasıl atıyor?
Dayı bu oyunu sen de oynuyor musun?
Baba nasıl atacağım baba izle bak.
Sıkıldım izlemekten adam ya. Adam beni yanına çağırıyor.
Sen o adamları al sana 1 milyon dolar vereceğim.
Sen git kendine don al lan.
Donun var zaten olmadığını nereden biliyorsun acaba?
1 milyon dolar diyor. Hayatında o parayı gördün mü lan embesil?
Gördüm tabii niye görmeyeceğim? Gördüm. Hepsini bir arada gördüm.
Kesin görmüşsündür.
Filiz Hanım siz bunun dediğine aldırış etmeyin ya.
Ulan ikisi de burada ha.
Ulan cani bir daha. Vallahi cani bir daha.
Dayı mayı diyoruz biz buna ama Yıldıray.
Ha, gerçekten bir.
Bunun kolu molu var yalnız kardeşim. Ya Filiz şunu atacaksan at da bizi uğraştırma artık be. Vallahi uğraştırma. Bak dayı mayı diyoruz.
Ne münasebet canım, niye atayım?
Bizden büyük, yaşa başı büyük ama at şunu artık ya.
Ne diyorsun lan?
Ya, kusura bakmayın da yani.
Nasıl kusura bakmayın ya.
Düzgün konuş ya.
Sürekli sürekli yükseliyorlar, sinir oldum.
Aha gittiler.
Attım evet.
Sen mi attın? Valla helal olsun. Seni var ya alnından öpmek lazım.
Evet, teşekkür ederim.
Ya benim kimseye zararım yok. İkide bir soru sorup duruyorlar. Pezevenkler ne dedikleri de belli değil. Yani herkes benim gibi değil ki. Bak ben şeftali gibi tüylüyüm. Şeftali gibi tatlıyım. Neşeliyim.
Ya Allah belanı versin senin ya. Benim ona tikim var.
Ne tikim var ya? Şeftaliye mi tikim var? Valla senin belanı vermesinler valla. Filiz Hanım dedik bağrımıza bastık. Bu Allah senin de belanı vermesinler valla. Abi bu kibar kadınlar hep böyle tehlikeli oluyor. Ben nereden bileyim şeftaliye tikim var kardeşim? Allah Allah. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. İyi günler.